Videoya başlamadan önce yeni sponsorumuz D M R Game'i sizlere tanıtmak istiyorum. İçerisinde oyun, Steam, cüzdan kodu, Valorant dahil birçok oyunun A P'ini satın alabileceğiniz bir site olan D M R Game, piyasada V P satan birçok yerden daha uygun fiyata V P satıp satın aldığınız anda kodunuz size hemen teslim ediliyor. Bir de bununla kalmıyor. Her satın alımınızda biriktirebileceğiniz bonus puanıyla da alışverişlerinizi yapmaya devam edebiliyorsunuz. Buradan kendilerine sponsor oldukları için çok teşekkür ediyorum. Siz de beni desteklemek isterseniz açıklama kısmındaki linkten kayıt olup satın alım yapabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Hadi videoya geçelim. Merhaba merhaba. Evet, hoş geldiniz.
Ee, kimse yok burada da.
Careful on B.
Kanka sana geldi.
Bunun Radiant Nasıl Düşünür'le hiçbir alakası yok.
Bir daha lütfen bana peek atma Reyna ya.
Ama bu klip çok hoşuma gitti ve koyacak bir yer bulamadım. Twitter atıyorum orada böyle klipler.
Sana bakarlarsa ağla.
Dedim bari Radiant Nasıl Düşünür'ü de koyayım girişe.
Helal.
Bu ara bayağı iyi vuruyorum maşallah, ilginç bir şekilde. O yüzden bunları koymak hoşuma gidiyor bayağı.
Ne oluyor? Marshall'ım
Okey.
Çok tatmin edici çünkü.
var dedi. Ace attı ya gidip şeyde.
What the fuck are you doing?
Hareketi kes.
Marshall'ım var dedi. Ace attı Marshall'da.
Güzel.
Sus. Not at all. Teşekkür ederim.
Ya.
Okey, şimdi normal gameplay'imize döndük.
Almost
Bir Sentinel oyuncusu olarak takımda genellikle yapmanız gereken şey takımla birlikte oynamak değil de
Smoke son of a bitch.
Spike down B.
sağdan soldan map'teki boşlukları yakalayıp lurk atmak değil sadece.
Here. Oraya atma bunu.
Enter aramak, kill almak.
Last player standing.
Ben kördüm kanka.
Raim'i çok kötü yere gitti.
R G burada beni flashlamasa çok temiz güzel crossfire'ımız var.
Aa sorry.
Çocuk pushlamak istedi çünkü.
Ya sen ölmezdin.
Ben sana hiç bakmadım.
İkisi de B oyuncusu. Bombayı alıyorum, koşuyorum.
Yine aynı hatayı yapacak mıyız?
Burada bahsettiğim şey geri dönmek ama geri dönmüyorum. Bir ultisi olduğu için bir tane teleportumu A main'e bırakıyorum. Bombayı da A main'e kuruyorum.
Flash'ın var, sıkıntı yok.
Ulti gelene kadar T P atmıyorum.
Bir flash'ın bir tane stun'ın var.
Teleportum var da.
Çünkü bir ve iki. Yani bir tanesini düşürmek zorundayım.
Flash mı atıyorum?
Flash'ı atayım.
Ve teleport gibi çok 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 e, bozuk bir
Açık koyayım mı abi?
Raim'i bu arada çıkmalarına imkanı yok ya bu arada.
skill'im var. Broken bir skill'im var elimde. Full risk ediyorum, açık peekliyorum. Bir tane vurup çıkacağım.
Ya I got T P.
Nasıl ya?
Flash'a dönemiyorum ama ona rağmen çıkmıyorum.
One enemy remaining.
Vurmak zorundayım çünkü.
Aldı ya öyle. Helal.
Bundan sonrası artık zaten bir ve bir plant. Bir tane kol atıyorum.
Oo operatör bir de.
Zıplıyorum. Atışını kaçırıyor.
Oo.
Zaten operatörü geri eline alması çok uzun sürdüğü için peek'imi atıyorum ve vuruyorum.
Ya bu adam ben diyorum en son clutch'ı on dört yaşında falan verdi.
sekiz yaşımda verdim bu arada. Burada çok tatlı bir play'im var. Bu klibi aşırı sevdim. Yani direkt kaydettim ve dedim ki bu Radiant Junior'da olacak.
Kanka nasıl ölmüyor? Minus hundred on Reyna. Ya can çekmiş. Bir.
One enemy remaining. Spike down C.
Backside'lerle kapıştıkları için ee, Double Door'a kimse bakmadı karşı takımdan.
Hadi oğlum.
K O da sağımda bir yerde. üç tane kill tertemiz aldım.
Çok korkuyorum anneciğim.
Şimdi şu bıçağa yaptığım harekete iyi bakın.
Aa long'a gitti şeyde Loopy. Yani ben Loopy'yi tanıyorsam long'a kadar gitti.
Ben gideceğim ya, evet.
Normalde long'a gidecektim. Bunun üstüne geri dönmek artık
Üf. Küçücük o
Oy.
yazılı olmayan bir kural.
küçük hareket var ya.
Tertemiz round.
Insane, guys.
Geçip oturacak.
How is that not a headshot? Minus eighty.
Fake rotate sesi verelim.
Bunu bu arada yapın. Fake rotate sesini sürekli. Lurk oyuncularını çok güzel kandırıyor.
Care long. Long'a dikkat et. Long var.
Kötü bir jump peek atıyorum. Çok mermi yiyorum.
Gelin mi?
Flash'ımı atıyorum.
Tabii.
İki doğu çıkıyoruz. Kabiye peek alıyoruz. Kabiyi vuruyoruz.
Ben long'a bak, double door'unu aldım.
Hadi res.
Double door'da, double door'da.
Double door önü rez aldılar. Hemen double door'a smoke bırakıyorum. Ve ardından double door'a yürüyorum.
Yeah.
Karşıdan bir tek Omen'ın yerini bilmiyoruz. B'ye girip kuruyorlar. Double door'dan çıkıyorum. Sage'e vuruyorum, hemen teleporta pozisyon değiştiriyorum.
Nine bullets.
Üç yerden de sıkıştırdık şu an.
Ya çok kötü oynadım ya. Madalyonda.
Bir yere fake T P atıyorum. Akılları karışsın diye. Ki karışıyor da. Burada takım arkadaşıma güveniyorum. Oturuyorum bombaya. Teleport attığı için mecbur bırakıyorum. Zaten bomba geliyor ardından. İyi ki bırakmışım erkenden.
İki Q'su da yok adamın.
Yaraladığımız için rahat oynuyorum. İki kişi oynuyoruz. Sonra vazgeçiyorum artık çünkü karşı Raze'in beni öldürme gibi bir derdi yok. Böyle garip bir round, karşı Raze ne yapıyor? Ee, hiçbir fikrim yok açıkçası.
Chat, oyun denesek Deneyelim.
Sadece beni dinleyin. Yayından bir klip. Alt yazı olarak yazacağım ben size Türkçe. Burada konuştuğumu.
No, I think we don't do that, bro. I'm gonna die hundred percent if you do that. I'll take the ult orb. I'm gonna sit here. Uh, I'm gonna dodge the Killjoy ult, okay?
Basitçe Killjoy ultisini kendi ultimle dodge'layacağımı düş söylüyorum. Alt yazı yazmadım bu arada. Üşendim şu an bunu söylerken. Karşı Fade ulti atayım, pushlayalım diyordu. Ben dedim ki hayır abi, ben başrol olacağım. Kendi ultimle dodge'layacağım. Tamamen bundan ibaret.
Bence savaşalım short'la.
Bunu mutlaka kullanın.
Either we die or we go. Go, go away bro, go away.
It's a fake, it's a fake. Go see, go see.
Aa, nasıl yedim ben ya? Dışarıdaydım. Atlayacağım, atlayacağım, atlayacağım.
Killjoy'da vursam çok temiz klip olacak ama.
Ya chat, tabii ya.
Ana fikri almışsınızdır diye düşünüyorum.
<laughs> Easy bro. Let's go.
Bunda tamamen eğer e, Fracture gibi, Split gibi, ah lan Split oynayamıyorsunuz artık.
Var var.
Haritalarda Fade Raze kombosunu kullanabilirsiniz diye koymak istedim. Kullanın abi, çok basit. Dar girişi olan haritalarda kullanılır. Ascent'te de kullanılır.
Oh, he's up in here.
Fracture birazcık daha uygun ama.
T P heaven, T P heaven.
You should run.
Karşı takım yine bir Killjoy ultisi kullanıyor.
Sakin kalıyorum. Sol arkaya yatıyorum.
Or three. We have one gen, one gen.
Spike down A.
Ve peekleyip vuruyorum abi.
One enemy remaining.
Çok da
Sova, you too strong, can you be my wife?
çok da büyük bir olay yok aslında.
Oh.
Oh, let's go. Belong, belong, belong. I'm low, I'm low.
Bu klibi tamamen koymamın sebebi aslında Chamber'la dört mermi alıp bir de short'u alabiliyor olmanız, bunu göstermek.
Really side.
Short'u çok kullanışlı.
One enemy remaining.
Özellikle Bind'da hookah ve lamba gibi yerler varken. Sonuncuya zaten peek atıyorum, vuruyorum direkt. Çoğu aim aslında. Ama kullanın abi bunları. Short alın. Bırakın rakip size küfretsin. Sizin işinize yarayan bir şey. Karşı takım oyuncusu size küfrediyorsa eğer bilin ki iyi bir şey yapmışsınızdır.
Short geliyor.
Karşı takım short'tan oynamaya çalışıyor. İki vuruyorum.
Oğlum nasıl tek yedin lan? Aa, seksen yemiş.
Sova'nın ulti attığı yeri gördüğüm için operatöre geçiyorum.
Yerde bir tanesi. Ay ay, yemin ediyorum rahatsız edici bir gameplay oyun.
Ancak Sova niyeyse shoulder atıyor.
Bu yüzden oynamıyoruz ya.
Baitlediğini düşünüyorum.
Arkam geliyor ya.
Omen'ın A main'den lurklediğini düşünüyorum o yüzden.
One's mid link, I don't know about Omen. B mi oynuyorlar o zaman?
Ancak böyle bir şey yokmuş.
Last player standing.
Direkt B oynuyorlarmış.
Her yere oynuyorlar kanka. Her yere oynayabilirler. H R T F açık, evet sana cevap verdim de söylemedim.
Spike planted.
Bu bir tık tilt olduğum bir maç büyük ihtimal. Yani şu hareketlerimden onu anlayabiliyorum. Yani takıma ve maçı e, kazanacağına çok inancım yok. Omen garip bir one way sonrası peek atıyor.
Ay.
Tabii ki de ölüyor.
Sen vermezsin bu arada böyle.
Sola lane'e gitmiş gibi fake step yapıyorum.
Ben de öyle inanmak istiyorum. Hadi bakalım.
Ardından sağa dönüp holdluyorum pushlayacağını düşündüğüm için.
Ah.
Sova ses veriyor. Peek'imi atıyorum. Vuruyorum.
Sen var ya ekstrem iyisin.
Kolaydı. Kötü oynadılar bayağı ya.
Baba you are clueless.
Biraz da hızlı başlıyoruz. Bu yani çok iş yaptığım bir klip değil ama göstermek istiyorum. İki kaldık. Operatör olduğu için saklanarak oynuyorum.
Spike down A.
Operatörün pozisyonunu bozmak için ultimi kullanıyorum direkt. Turuncuya teleport atıyor, orange'a. Hiç vuramıyorum ama önemli değil. Buradaki önemli olan şey rahatsız etmekte.
One enemy remaining.
One H P, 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 one H P.
Bir canı varmış.
Bir E P kanka güzel.
Last player standing.
Bir şekilde bir ve bire kalıyorum.
Kanka Sova niye böyle yaptı bu el ya?
Şimdi burada bir canı kaldığı için önce oyuncunun yerini bulmam gerekiyor.
Bir E P kanka çocuk.
Jump peek atıyorum. Buluyorum. Shock dart atıyorum. Pozisyonunu bozacağını biliyorum. Korkacak çünkü. Açılıyorum yavaşça ve vuruyorum direkt. Hiç beklemediği bir açıdan. Rakibinizin canı azsa skill'lerle pozisyonunu bozup avantajı kendinize alabilirsiniz.
Nice, eyvallah amına.
Efendim, videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum.
Al gitsin ya çocuk oynar, oynar kanka.
Desteklemek isterseniz abone olup like atarsanız çok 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 sevinirim.
Bana bir tükürsün ya biri.